Bebek tarihindeki gelmiş geçmiş en pasaklı bebekler sizsiniz. Saç modelleriniz evlere şenlik.
<laughs>
Hadi ama bebekler, artık yatmaya hazırlanma vakti. Bebekler, bu akşam çok özel yardımcılarım var. Tada! Glo Pixie'ler! Yatma vaktinin dört kuralında bana yardıma geldiler.
Ama Charlie, yatma vaktinin dört kuralı da ne?
Aa, bunu iyi ki sordun Sienna. Dört kural var. Evet, aynen öyle. Her gece böyle. Banyo, dişler, kitap ve yatak.
Her gece böyle. Banyo, dişler, kitap ve yatak.
İlk kural gördüğünüz gibi çok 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 ama çok ciddi. Bütün gün oyun, mama yüzünüzde, saçlarda da var ve her yerinizde. Hadi girin bakalım sıcak küvete. Banyo zamanı tam bir eğlence.
İşte dört kural, dinle bak bak. Her gece banyo, dişler, kitap ve yatak.
Acele etme, hiç koşturma. Doğru bildin, sıra diş fırçalamada. Yandan yandan ovala dişleri, parlat onları, ışıldasın hepsi.
İşte dört kural, dinle bak bak. Her gece banyo, dişler, kitap ve yatak. Sıra bir kitapta ya da iki ya da üç kıvrılıp yatalım ve masal okuyalım. İşte dört kural, dinle bak bak. Her gece banyo, dişler, kitap ve yatak.
Ve küçük tavşancık zıplaya zıplaya sihirli ormana geri dönmüş. Bitti. Şimdi son kural için hazır mıyız bebekler? Yatağa gidelim mi?
İşte dört kural, dinle bak bak. Her gece banyo, dişler, kitap. Ha.
Hmm.
Gözün aydın Lulu, bu ilk dişin oldu. Haydi parti yapalım. Böylece... Iy! Neyin var Lulu? İlk dişin çıktığı için mutlu değil misin? Galiba havaya girmen için ne lazım biliyorum. Gıdı gıdıya ne dersin? Gıdı gıdı ay! Of Lulu, çok canım acıdı. Lulu dikkat et. Yapma. Lulu hayır. Lulu lütfen, neyin var anlamam gerek. Aa, üzme kendini, yok bir şey. Au! Glow Pixie'ler, imdat!
Ha, güzelce rahatlamak için spa gününden daha iyisi yok.
Aynen öyle Cici. Hey Sammy, kağıt masken nerede?
Aa, maskemi bulamadım. Ama böyle de fena görünmüyorum bence ha? <laughs>
Mm-hmm. Spa günü bu kadarmış Glow Pixie'ler. Charlie bizi çağırıyor.
Başım büyük, belada gibi.
Ah, galiba maskemde bir böcek var.
Charlie, sorun nedir?
Saklambaç mı oynuyorsunuz? Çünkü seni görebiliyorum.
Sorun Lulu. Yeni bir dişi çıktı ve önüne gelen her şeyi ısırıyor.
Of! Acaba dişi mi ağrıyor dersin? Huysuzluğu ondan olabilir.
Belki. Ama bakmak için yaklaşamıyorum bile.
Bu iş ciddi. Lulu'nun diş doktoruna gitmesi gerekiyor gibi.
Aa, dişçiden korkmana gerek yok Lulu. Diş bakımının bir parçası bu.
Evet. Hatta bunu sana gösterebiliriz.
Sorun değil. Aa, kim diş doktorculuk oynamak ister? Oo, ne çok dişin var. Ve de soğan. Ağzını iyice aç ve şöyle de. Aa, harika görünüyor Tilly. Aa, tamam. Artık durabilirsin. Oo, arkada bir şeyler görüyorum.
Ha? Tada!
<laughs>
Sağ ol Teo.
Ha?
Cici?
Ah, ay pardon, koltuk çok rahattı.
Ay, köpek nefesi.
Sen de diş kontrolüne hazır mısın Lulu?
Ah, boşuna değilmiş huysuzluğun. Görünüşe göre iki tane yeni dişin çıkıyor.
Üzülme. Tam da sana göre bir şeyim var.
Yeni diş çıkmasının en iyi tarafı ne biliyor musun? Diş perisinin gelecek olması. Yeni ve muhteşem dişlerine iyi bakmak için buna ihtiyacın olacak. <laughs>
Ve bu da çok cesur bir hasta olduğun için.
Yardımlarınız için teşekkürler Pixiler. Siz olmasanız ne yapardım ben?
Aa, dert etme.
Bana kalırsa bir kişiye daha iyi bir diş fırçası lazım.
Gordon, buraya gel.
<laughs>
Hey, neler oluyor burada? Hayır, yo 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 yo, hayır. Ay bebekler, çok korkmuş olmalısınız. Ama merak etmeyin, Doktor Charlie geldi.
Gel seninle başlayalım Theo. Şu kafanın iyi olduğundan emin olalım. Her şey yolunda görünüyor Theo. Ama yine de bir bandaj taksak iyi olacak bence. Ve şimdi sıra ilaçta. Sıra sende Tilly. Gel bakalım şu dizine. Uf, çok acımışa benziyor Tilly. Sen gerçekten çok cesursun. Dizde kırık yok ama dur bakalım. İşte oldu. Bu tutar bence. İlacı unutmayalım tabii. Pekala Lulu. Göster bakalım bana dirseğini. Evet gördüm. Çok uf olmuş Lulu. İzin verirsen bir bakabilir miyim? İyileşmesi biraz zaman alacak Lulu. İşte galiba sana yardım edecek bir şey buldum. Bence bugünlük bu kadar uf yeter. Ne dersiniz?
Evet lütfen. Yani e, yo teşekkürler. Hangisi ufu istemem artık demekse o işte.
Oh, bakın şu cesur bebeklere. Bandajlar, ateller ve askılara rağmen hala gülümsüyorsunuz.
Üstelik uflar çabucak geçer. Ve uflara en iyi ne gelir biliyor musunuz? <laughs> Ah, Glo Pixie'ler. Bence artık uçma zamanı geldi.
Evet, geldi geçiyor.
Papatya Roma!
Buraya gelin. Gordon, hayır. Uf.
Ha?
Hadi bakalım oyunu dışarıda oynama zamanı. Yaramazlar. Görünüşe göre Doktor Charlie'nin bu öğlen başka hastaları da olacak. Ne dersiniz bebekler? İyi bakın bebekler.
Uh-oh.
Çok düşüncelisin ama henüz doktor istasyonuna ihtiyacım yok Lulu. Önce başaramasan da denemeye devam, değil mi?
Ay, ay, ay. <laughs> Kaleye topu atarım diye düşünmüştüm. Kendimi değil. Sağ ol Tilly. Galiba bu sefer becereceğim. Yetti ama.
Pekala Semi. Artık kıpırdamadan oturup kanadının iyileşmesine izin vereceksin, tamam mı?
Ah, ben iyiyim dedim size. Sienna, Gigi, iyi misiniz?
Bana mı öyle geldi? Yoksa bu Tilly miydi?
Bilmem ki. Hiçbir şey duyamıyorum galiba.
O haykırış Tilly'den geldi kesin. Gitsek iyi olur.
Hayır, kanadın. Dinlenmen lazım Semi. Bırak bu kez ben halledeyim. Papatya Roma!
Charlie, Charlie, bizi duyabiliyor musun?
Gigi, sen misin?
Hey, hey, yavaş ol Charlie. Yaralanmadığından emin olmamız lazım. Doktor Lulu.
Ay.
Ah hayır. Semi, neyin var?
Aa, önemli değil. Bugün kanadımı incitmiştim. Hala biraz acıyor. Aa, teşekkürler Lulu. Şimdi çok daha iyi oldu. Aslansın, kaptansın Charlie.
Önce başaramasan da denemeye devam.
Tam da neyin zamanı? Toplu kucaklaşma.
Vay canına Theo! Sanırım birinin yeni bir beze ihtiyacı var. Bu pırtların tek bir anlamı olabilir. Hadi gidelim Tilly. Lulu, geri gel. Bezin dolmuş, neredeyse patlayacak.
<laughs>
Aferin Gordon. Çok şanslısın Lulu. Tam da sana göre güzel ve temiz bir bezim var. Bu bezler hem çok şirin hem de tamamen yıkanabilir. Defalarca kullanın. Siz çevreyi korurken... Böylesine güzel ve çevre dostu bir bezin bu kadar kötü kokacağını kim tahmin ederdi? Oh! Yo! Öp!
Yo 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 yo.
İğrenç. Of! Bu bezler şirin ama bir sürü de çamaşır işi çıkarıyorlar. Bence yeni bir şey deneme zamanı.
I, i, ı.
Glow Pixie'ler, imdat! Bunun işe yarayacağından emin misin?
Bize güven Charlie. Kaka herkese lazımlık. Heh, çaktınız mı? Hmm. <laughs> Hadi ama komikti. Kaka lazımlığı.
Bir zamanlar Ted adında bir ayıcık varmış. Ted artık bez giymek için çok büyükmüş. Ve büyük ayıcık kilodu giymesinin, çişini ve kakasını lazımlığa yapmasının zamanı gelmiş.
Ve bir sabah kahvaltı sonrası Ted karnında garip bir şeyler hissetmiş. <laughs> Aynen öyle Lulu. Ted'in kaka yapması gerekiyormuş ama kakasını bu yeni ve havalı kiloduna kaçırmaktansa yeni lazımlığına yapmış.
Hadi Ted yap kakanı, hadi Ted yap çişini.
Pekala, kim Ted gibi olmak ister?
Tilly'nin kakası mı gelmiş?
Lulu lazımlı açış mı yapacak? Oh, çok pardon Lulu.
Lazımlığa kaka yapsak mı Theo? Hadi Theo yap kakanı. Hadi Theo yap çişini.
Evet.
Ee, şu koku için gerçekten hiçbir şey yapamaz mıyız?
Miyav miyav miyav. Miyav miyav miyav.
Bebekler, Gordon! Neler oluyor? Oo. Zavallı minik şey. Hadi ona ılık süt getirelim. Gordon, hayır! Şu köpeği durdurun. Gordon, seni yaramaz. Oh, kedicik. Oh, yo. Gel pisi pisi.
Tavşan.
Oh, işe yaramıyor.
Oh, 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 tavuk.
Ulaşamıyorum.
<laughs> Bu bir maymun.
Glow Pixie'ler.
Ha? Ha? Hey, şuna bak, bir fil.
Eh, galiba Charlie'nin biraz yardıma ihtiyacı var.
Hadi Glow Pixie'ler.
Aa, bak bir yavru kedi.
Aa hayır, çok korkmuş.
Onu sevmek istiyoruz ama ulaşamayacağımız kadar yukarıda ve aşağı inmeye çok korkuyor.
Tamam, her şey sırasıyla.
Şimdi aşağı inmek ister misin?
Hmm. Senin için bu işi biraz kolaylaştırsak ne dersin?
Bir dakika, kediler ne sever biliyorum. Bir tutam parlak kedi nanesi. <laughs> Hadi tatlım, yapabilirsin.
Azıcık daha gelsen.
Ma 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 ma. Ha? Ha.
Şimdi tek ihtiyacı olan bir isim.
Hmm. Adı Pırıl olsun.
Baby Alive, yeah!